B F Z Türk ekranlarından mutlu günler sevgili izleyenler. Ben Berna Koç. Saatlerimiz on üçü gösterirken günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kamuda tasarruf ve verimlilik paketini kamuyla paylaştı. Paket içerisinde üç yıl süreyle yeni araç satın alma ve kiralama yapılmayacak, kamu filo yönetim sistemi ile etkinliğin arttırılması, taşıt sayısı ve kullanıma standartlar getirilmesi gibi maddeler yer aldı.
Harcama tedbirlerimizin e, üç tane tabii e, temel ekseni var. Bir tanesi kamuda tasarruf. Diğeri bütçe harcamalarında disiplin. Bir diğeri de kamu yatırımlarında verimliliktir. Burada tabii kamu tasarruf alanları diye baktığımız zaman sekiz öncelikli alana yoğunlaşıyoruz. Burada taşıtlar, binalar, kamu istihdamı, idari yapılanmada etkinlik, yurt dışı geçici görevlendirme giderleri, enerji ve atık yönetimi, haberleşme giderleri ve diğer cari harcamalar başlığı altında bir yoğunlaşma var. İlk başlığımız tabii ki kamuda taşıtlar konusudur. Taşıt alanında kamu filo yönetim sistemiyle kamuda taşıt sayısı ve kullanım standartlarını belirledik. Bu alanda etkinliği artırıyoruz. Bu sistem taşıt edinim, kullanım ve tasfiye süreçlerini bütüncül bir anlayışla yönetmeyi sağlayacak. Kamuda tasarruf konusunda kamu binaları. İlk olarak deprem riski olanlar hariç yeni bina alımı ve yapımını üç yıl süreyle durduruyoruz. İkinci olarak kamu binalarına kişi başı metrekare standartı getirildi daha önce. Bunun etkin bir şekilde uygulanmasını sağlayacağız. Mevcut binaların da kurumlar arasında etkin kullanımını sağlayacağız. Bu çerçevede üçüncü olarak yeni bina kiralanmasına izin vermeyeceğiz. Mevcut kiralamaları da peyderpey sonlandıracağız. Dördüncü olarak doğal afet ve güvenlikle ilgili olanlar hariç yeni lojman ve sosyal tesis alımını, yapımını ve kiralanmasını süresiz olarak kaldırıyoruz. Diğer bir alanımız kamu istihdamı. Bu kamu istihdamı ile ilgili birinci husus, üç yıl boyunca Emekli olanlar kadar yeni personel istihdamı sağlayacağız. Açıktan, ikinci olarak açıktan atama izinleri bütçe kanununda net olarak belirlenecek. Üçüncü olarak destek personel sayısını zaman içerisinde belli bir program dahilinde azaltmayı hedefliyoruz. Dördüncü olarak kamuda esnek ve uzaktan çalışma modellerini daha da geliştireceğiz. Son olarak kamu çalışanlarının aldığı yönetim kurulu ücretlerine de sınırlama getiriyoruz. Mevcut mevzuata göre kamuda çalışanlar sadece bir yerden yönetim kurulu ücreti alabiliyor. Burada bir değişikliğe gitmiyoruz. Diğer bir alan idari yapılanmada etkinliktir. İdari yapılanmada etkinliği esas alacak kapsamlı bir çalışmayı başlatıyoruz. Kamuda yeni kurumlar kurulmasının önüne geçecek, idareler arasındaki görev dağılımını gözden geçirerek mükerrer yapılanmaları önleyeceğiz. Bakanlıkların yurt dışı ve taşra, taşra teşkilatlarını faaliyet yoğunluklarını dikkate alarak gözden geçireceğiz.
İsrail ordusuna bağlı Filistin topraklarındaki hükümet aktivitelerinin koordinasyon birimi Gazze şeridinin kuzeyine insani yardım sevkiyatı için Batı Erez Geçidi olarak adlandırılan yeni bir geçiş noktası açtı.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik ablukası devam ederken, İsrail ordusuna bağlı Filistin topraklarındaki Hükümet Aktiviteleri Koordinasyon Birimi, Gazze şeridinin kuzeyine insani yardım sevkiyatı için Batı Erez Geçidi olarak adlandırılan yeni bir geçiş noktası açıldığını duyurdu. İsrail'in Zikim bölgesinde bulunan yeni geçiş noktasının açılmasının Gazze şeridine ve özellikle de Gazze şeridinin kuzeyine insani yardım sevkiyatlarının artırılmasına yönelik çabaların bir parçası olduğu ifade edildi.
Bir diğer merak edilen konuysa öğretmen yasasıydı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz öğretmenlere yönelik şiddet olaylarını önleyecek, daha fazla caydırıcı olacak, faillere yönelik cezaları arttıran bir yasal düzenleme gündemimizdedir dedi.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin son günlerde eğitimcilere yönelik artan saldırılar nedeniyle Ankara Atatürk Lisesi'ni ziyaret ederek idareciler ve öğretmenlerle bir araya geldi.
Bugün çocuklarımızı geleceğe hazırlayan, gönül dünyamızı aydınlatan öğretmenlerimizle bir araya gelme, sohbet etme imkanı bulduk.
Son dönemlerde eğitim çalışanlarına yönelik kabul edilemez şiddet olaylarına karşı tavrımızı burada bir kez daha net bir şekilde ortaya koymak istiyoruz. Eğitim camiamıza yönelen her türlü şiddeti ülkemizin geleceğine yapılan bir saldırı olarak görüyor ve en güçlü şekilde kınıyoruz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Öğretmenlik Meslek Kanunu taslağında yer verilen tedbir hükümlerine ilişkin basın açıklaması yaptı. Eğitim çalışanlarına yönelik kabul edilemez şiddet olaylarına karşı tavırlarını burada bir kez daha net şekilde ortaya koyduklarını belirten Yılmaz, eğitim camiasına yönelen her türlü şiddeti ülkenin geleceğine yapılan bir saldırı olarak gördüklerini ve şiddetle kınadıklarını ifade etti.
Şiddetin özellikle öğretmenlik gibi, doktorluk gibi kutsal görevler ifa edenleri hedef almasını affetmek asla mümkün değildir. Esas itibariyle eğitim bize şiddete başvurmadan konuşabilmenin, yaşayabilmenin, sorun çözebilmenin yollarını, yöntemlerini de gösteren çok kutsal bir faaliyettir. Öğretmenlere yönelik şiddet olaylarını önleyecek, daha fazla caydırıcı olacak, faillere yönelik cezaları arttıran bir yasal düzenleme de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla gündemimizdedir. Bu olayın ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız çok yakından takip etti bütün gelişmeleri ve bu konuda kalıcı bir çözüm, daha güçlü bir çözüm oluşturulması yönünde bütün ilgili bakanlarımızı, kurumlarımızı talimatlandırmış durumda.
Malatya'ya geçiyoruz değerli izleyenler. Dikkatsizlik yine ne yazık ki can aldı. Malatya'da hemzemin geçidi bir otomobil trenin altında kalarak yaklaşık iki yüz metre sürüklendi. Feci kazada ehliyeti bulunmadığı belirlenen sürücü hayatını kaybetti.
Kaza, saat yirmi bir otuz sıralarında Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Dilek Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre istasyon caddesinde bulunan hemzemin geçitten geçmeye çalışan Alper Efe E'nin kullandığı otomobil, Sivas-Malatya seferini yapan yolcu treninin altında kaldı. Feci kazada tren altında yaklaşık iki yüz metre sürüklenen otomobil hurdaya dönerken araç sürücüsü olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza sonrası bölgeye sağlık ve itfaiye ekipleri yönlendirilirken jandarma ekipleri olay yerinde inceleme başlattı.
Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri araçta başka birinin olma ihtimaline karşı bölgede tarama yaparken araçtan çıkarılan sürücü cenaze aracı ile otopsisi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Tren makinisti ifadesi alınmak üzere karakola götürülürken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Elazığ'da polis ekiplerinin yaptığı çalışmada aracın marşpiyeline zulalanmış uyuşturucu madde ele geçirilirken dört şüpheli tutuklandı.
Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti, kullanımı ve sevkiyatının engellenmesine yönelik çalışmalar sürüyor. Bu çerçevede çevre illerden Elazığ'a gelen birbiriyle bağlantılı iki şüpheli araç durduruldu. Araç içerisinde bulunan dört şüpheli şahıs yakalanırken araçta yapılan aramada marşpiyel kısmına zulalanmış şekilde yedi parça halinde toplam yüz kırk yedi virgül otuz iki gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan ve adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa'ya geçiyoruz. Tarım İşletmecileri Genel Müdürlüğü'ne bağlı dünyanın tek parça halindeki en büyük arazisine sahip olan Ceylanpınar Tarım İşletmeleri Müdürlüğü'nde deneme ekimi yapılan yeni ürünlerden olumlu sonuçlar elde edildi. Tohumların da değerlendirileceği ürünler bölge çiftçisinin umudu oldu.
Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Ceylanpınar Tarım İşletmeleri Müdürlüğü tarafından çeşitli tanıtım ve tarla günü etkinliği düzenlendi. Etkinliğe TİGEM Genel Müdürü Hasan İzgiç, bölge illerin Tarım ve Orman İl Müdürleri, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bölgedeki müdürleri, Ziraat Odası Başkanları, Araştırma Enstitüsü Müdürleri, TİGEM bayileri, Ziraat Fakültesi akademisyenleri, öğrenciler ve bölge çiftçileri katıldı.
Bugün burada tüm bölge çiftçileri, çiftçi temsilcileri, tohum bayilerimiz ve e, Ziraat Fakültesi dekanımız ve öğrencileri, e, bununla birlikte Tarım İl Müdürlerimiz, Toprak Mahsulleri Ofisi Müdürlerimiz ve Araştırma Enstitüsü Müdürlerimizle bir araya geldik.
Programda Ceylanpınar Tarım İşletmeleri Müdürlüğü'nde denemesi yapılan ürünlerin ekim alanı ziyaret edilerek inceleme yapıldı. Ürünlerin bölgenin iklim ve arazi yapısına uyumluluğu analiz edildi. Deneme alanında TİGEM'e ait çeşitleriyle birlikte on bir kuruluşa ait çeşitler, yirmi dokuz adet ekmeklik, yirmi adet makarnalık olmak üzere kırk dokuz çeşit buğday, on iki çeşit arpa, dört çeşit tritikale, altı çeşit nohut, bir fığ, bir mürdümlük ve bir bezelye olmak üzere toplam seksen dört çeşit yer alıyor.
Bilindiği gibi bizim ülkemizin tohumculukta lider kuruluşu olan Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü yani TİGEM, Türkiye genelinde hububat anlamında ekilen her dört tohumdan bir tanesini üreten kuruluştur. yüzde yirmi beşlik payımızla e, ülkemizde tohumculuğun lideri konumundayız. Bu çeşitlerimizi ve bundan sonra üretime dahil edeceğimiz çeşitlerimizi burada tarım paydaşlarımızın, sektör temsilcilerimizin beğenisine sunduk.
Bunlara otuz üç yeni ürün ekleyen TİGEM, ekiminden büyümesine kadar çeşitli testlerle adaptasyonlarını gözlüyor. Şu ana kadar olumlu sonuçların alındığı ürünler bölge tarımına önemli katkılar sunacak.
Tek tek çeşitlerimizi gezerek olumlu ve olumsuz yönlerini onların beğenilerine göre sınıflandırdık. İnşallah bundan sonraki dönemde biz de tercihlere göre daha çok istenen, tercih edilen, benimsenen çeşitleri üretim gamımıza alıp Türkiye tohumculuğunda, Türk tohumculuğunda yeni bir takım çeşitlerin kazandırılması anlamında, gelişme anlamında bir takım adımlar atacağız.
İkinci el araç piyasasında yüzde onlara varan fiyat düşüşü yaşanırken sektörde Kurban Bayramı öncesinde hareketlilik beklentisi arttı.
İkinci el araç piyasasında yüzde onlara varan fiyat düşüşü yaşanıyor.
Ee, bir miktar, çok az bir miktar düştü ama stabil ilerliyor. Satışlar ağır. Niye ağır? Faizler çok yüksek. Artı e, bankanın verdiği faizler çok yüksek. Millet araba alacağına artık yatırım aracından çıktı. İhtiyaca döndü. Millet bankaya atıyor, faizini yiyor paranın. Arabayla kimse şey yapmıyor. O yüzden piyasamız kırık. Ama yine çok şükür e, dönüyor mu? Dönüyor. Temiz araba her zaman satılıyor.
İkinci el araç piyasasında yüzde onlara varan fiyat düşüşü yaşandığını kaydeden galerici esnafı, sektörde Kurban Bayramı öncesinde hareketlilik beklediklerini söyledi.
Araç piyasası bayağı bir durgun. Ee, satış yok. Yani esnaf şu anda kan ağlıyor. Ee, inşallah önümüzde Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı'na yaklaştığımız zamanlarda inşallah satışlarda bir yükseliş olacağını düşünüyoruz. Şu anda tam araç alma zamanı. Fiyatlarda bir yüzde on civarında düşüş var. Ama buna rağmen vatandaş araç almayı erteliyor.
Mersin'de akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı sevgili izleyenler. Cinnet geçiren bir anne misafir olduğu evde dokuz yaşındaki çocuğunu bıçaklayarak öldürdü.
Mersin'de cinnet geçiren bir anne, misafir olduğu evde dokuz yaşındaki çocuğunu bıçaklayarak öldürdü. Edinilen bilgiye göre olay, Merkez Toroslar ilçesi Değirmendere mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Gülizar E adlı kadın misafir olarak geldiği bir akrabasının evinde cinnet geçirerek dokuz yaşındaki oğlu Y E'yi karın bölgesinden bıçakladı. Ağır yaralanan çocuk kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Gülizar E ise jandarma ekiplerince gözaltına alınırken kadının psikolojik sorunları olduğu öne sürüldü.
Bültenimize Gaziantep'ten gelen haberle devam ediyoruz. Bir diğer cinnet olayı da Gaziantep'te yaşandı sevgili izleyenler. Aile içi tartışma sonrası cinnet getiren bir şahıs tüfekle önce eşini öldürdü, sonra oğlunu ve damadını ağır yaraladı. Katil zanlısı şahıs olay sonrası gözaltına alındı.
Olay akşam saat yirmi iki sıralarında Şehit Kamil ilçesi Belkıs mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre yaşadıkları evdeki aile içi tartışma sonrası cinnet getiren Halil Özdemir, eline aldığı tüfekle eşi Zeynep Özdemir, oğlu İbrahim Eren Özdemir ve damadı Hanifi Bozkurt'a ateş etti. Olay sonrası çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk değerlendirmesinde tüfekle vurulan Zeynep Özdemir'in hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralanan İbrahim Eren Özdemir'le Hanifi Bozkurt ise sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan İbrahim Eren'in durumunun kritik olduğu öğrenildi. Cinnet geçirerek eşini öldüren, oğluyla damadını da ağır yaralayan katil zanlısı Halil Özdemir ise olay yerine gelen polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü bildirildi.
Adana'nın Pozantı ilçesinde otoyolda iki tır ve beş otomobilin karıştığı zincirleme trafik kazasında ikisi ağır, altı kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı.
Edinilen bilgiye göre olay, Pozantı ilçesine bağlı Akçatekir mevkiinde otoyolda meydana geldi.
İddiaya göre iki tır ve beş otomobilin karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazayı gören diğer sürücüler olayı hemen yüz on ikiye bildirdi. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kaza yerine gelen itfaiye ekipleri yaralıları araçlardan çıkardı. Ambulansla ikisi ağır, altı yaralı hastanelere kaldırıldı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı. Kaza nedeniyle otoyolda trafik durma noktasına geldi. Kaza yeri savaş alanına döndü.
Yakıyor herhalde.
Dörtlü yanıyor baba, dört.
İki tane arabalar, biri de orada çarpışmış demek.
Biri yatmış orada. Kaçta? Ne ikisi baba, orada da bir tır devrilmiş, bir araba baksana.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Trendyol Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Corendon Alanya Spor sahasında Beşiktaş ile bir bir berabere kaldı.
Trendyol Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Beşiktaş, Corendon Alanyaspor'a konuk oldu. Alanya Oba Stadyumunda oynanan karşılaşma bir bir sona erdi. Karşılaşmanın ilk yarısından iki takım da pozisyonlara girse de gol çıkmadı ve ilk kırk beş dakikada sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıda ise sessizliği Beşiktaş bozdu. altmışıncı dakikada Jackson Muleka kafa golüyle Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. Beraberlik golü ise yetmiş dokuzuncu dakikada Ahmet Hasan'dan geldi ve skor bir bir oldu. Maçın geri kalanında başka gol çıkmazken iki takım da bir puana razı oldu. Bu sonuçla Beşiktaş puanını elli beş yaparken Corendon Alanyaspor ise elli yaptı.
Şanlıurfa Spor Lig'in son maçında Manisa F K'yı iki sıfır yendi.
Türkiye Futbol Federasyonu Trendyol birinci Lig'de son hafta maçları oynandı. Düşme hattında yer alan Şanlıurfaspor evinde Manisa Futbol Kulübü'nü konuk etti. on bir Nisan Stadyumunda oynanan maçı Süper Lig hakemlerinden Muhammed Ali Metoğlu yönetti. Metoğlu'nun yardımcılıklarını Mehmet Salih Mazlum ve Güner Mumcu Taş'tan yaptı. Dördüncü hakem Tarık Güldal. Karşılaşmanın otuz dördüncü dakikasında Şanlıurfaspor golcüsü Marco Paixão'nun şık kafa golüyle bir sıfır öne geçti. Karşılaşmada ilk yarıyı Şanlıurfaspor bir sıfır önde kapattı. İkinci yarıda daha etkili oynayan Şanlıurfaspor, doksan artı birde Barış Ekincier'in ceza sahasının dışında attığı şık golle skoru iki sıfıra getirdi. Rakibini iki sıfır yenen Şanlıurfaspor, düşme hattındaki Tuzla Spor'un da puan kaybetmesiyle beraber averajla ligde kalmayı garantiledi.
Şanlıurfa Spor Teknik Direktörü Cihat Arslan, Manisa F K galibiyetinin ardından düşme stresinin insanı bayıltabileceğini fakat halka bayram yaşattıklarını dile getirdi.
Ya öncelikle bu toplantıya bu duygularla girmek çok önemli yani Allah'a sonsuz şükürler olsun. Yani halkımızı sevindirdiğimiz için, çünkü işte korneler çalıyor, insanlar bir bayram yaşadı. Tabii çok değerli bir şey ama bu düşme stresi insanı yani öldürebilir, yani bayıltabilir. O kadar yüksek. Biz şu an şeyi anlayamadım zaten. Hani sevinci de çok yaşadığımı söyleyemem ama huzur var, Allah'a şükürler olsun.
Trendyol birinci Lig'de Şanlıurfa Spor'a iki sıfır yenilen Manisa F K'da Teknik Direktör Nevzat Dinçbudak güzel bir sezonu geride bıraktıklarını belirtti.
Öncelikle Urfaspor'u kutluyorum. Tabii altı maçlık serüvenimizde biz de geçen hafta bu ligde kalmayı başarmıştık. Oyuncularımızı kutluyorum. Güzel çekişmeli bir lig olduğunu düşünüyorum bu sezonun. Çünkü son haftaya kadar düşen takımın belli olmadığı, playoff'a kalacak takımın belli olmadığı, futbol severlere güzel bir maç, bir sezon seyrettiler diye düşünüyorum. Tabii burada önemli olan e, skor noktasında biz bugün istediğimizi alamadık. Urfaspor kazandı ve istediğini almış oldu.
Değerli izleyenler, bültenimizin burada sonuna geldik. on beş bülteninde Recep Sait Kahraman sizlerle olacak. Hoşçakalın.